Bir kere de aldık. Heh. Şu dayıyı acaba... Lan! Buradan ne çıktı? Tek atışta gitti. Tamam. Şimdi bu da samuray çıkartmadan. Bu da gitti. Yalnız ben... Ya Mimik, kurtlarla uğraşma. Gel şurada işimiz var be. Mimik. Birazcık yardım etsen diyorum. Beta Kritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Elden Ring oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla YouTube ve Twitch platformlarında. Her iki platforma da Beta Kritik yazarsanız ve abone olursanız bildirim alırsınız. Bildirim aldığınızda da hem canlı yayınları hem de video tekrarlarını kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdi Twitch'te arkadaşların tavsiyesi üzerine Bloodhound Fang kullanacağız bu bölümde. Bakalım bir şeyler yapacağız. 2K 2K can götürüyormuş Bloodhound Fang. Tabii ilk önce şunu bir güçlendirelim.
Well, I took you for no matter lay out your own.
Strengthen Armor diyelim. Dur be. Evet, kupada kazandık. God Slaying Armament. %100 güçlendirmiş olduk Bloodhound Fang'i. Şimdi gitmemiz gereken yere gidelim. Sanırım %100 güçlendirdik bunu. Bu dayının. Şuraya gideceğiz. Ya şu şeyi ben nereye kurmuşum tezgahı? Şu bir numarayı bulabilirsem onu bir kaldırayım ben. Nereye koyduk acaba bir numarayı? Bir numaralı işaretçi. Ya bu işaretçileri temizlemenin yolu yok mu ya? Aa, buradan ışınlanabiliyormuşuz. Allah belanı vermeye. Ben <laughs> ışınlanamayacağımı sanıyordum. Saçma maçma bayağı yerdik oyunu ama meğerse oyunun günahı yokmuş. Bizim günahımız varmış. Neyse gidelim şuraya.
Bir tane yetmedi bana. <laughs> Şimdi bir vuracak abi bu silah var ya, abo. İnşallah. <laughs> Bakalım bakalım ne kadar vuracak. Şimdi ayarlayalım bakalım o zaman silahımızı. Eşoforumuzu koyalım. Tabii buna eşoforu koymak için diğerinden çıkartmak lazım. Ash of War Allah belanı vermeye. Buna Ash of War yapamıyoruz sanırım. Kendi Ash of War'unu kullanacağız. İyi madem gidelim bakalım o zaman. Şimdi şuraya gideceğiz. Şu kısma gideceğiz. Burada bir şef mef varmış. Bir şeyler varmış. Gidelim bakalım. Beygir. Gel. Ha. Burası mı? Dur bakalım. Deneyelim bakalım. Oo, baya baya indirdi lan canı. Bir de Ash of War yapıp geriden bir çakalım bakalım. Dokuç'un dediği gibi. Oho. Tek atışta öldürüyor bu be. Onu da silah sağlama. Mimi'yi çağıralım. Bakalım Mimik'le nasıl olacak burası. Şu alanı bir keşfedelim. Şunu da bir kaldıralım. Şuradan. Bir kere de aldık. Hah. Şu dayıyı acaba... Lan! Buradan ne çıktı? Gel la buraya. Hakikaten de sağlam indiriyor ha. Bu gene. Dur dur. Sağlam can indiriyor hakikaten. Gel la. Bu gitti. Bir şey vermedi bize. Neden bir şey vermedi lan bu bize? Şu kısmı bir araştıralım bakalım.
Şundan içelim bir tane. O kulenin içini bir araştıracağız. Girebilirsek kulenin içine. Yürü bakalım. Girelim. Guardians Garrison. Bana gerek kalmadan Mimik hallediyor hepsini. Evet, bir bakalım şimdi yazan çizen var mı tekrardan. Mimik bile 650 vuruyor. Vallahi doğru söylüyor. Kodum mu oturtuyor bu silahta. Bana gerek kalmadan Mimik zaten alıyor hepsini. Ama bu silah... Vay arkadaş. Mimik dur be. Durduğun yerde dur. Şimdi Smoldering Butterfly aldık. Burada önemli eşyaları nereden alacağız la burada? Oraya tırmanma mırmanma yok mu? Yok. Şimdilik görünmüyor. Ay, iyi silahmış. Doguç. Ben de beğendim. Beğenmedim değil. Bu kadar mı yani? Smoldering Butterfly almak için mi geldim ben buraya? Yok dur. Orada bir merdiven varmış lan. O merdivene nasıl çıkacağım ben? Rampa gibi bir yer yok mu ben? Nasıl çıkacağım la oraya ben? Allah Allah. Bir yerlerden bir merdiven gibi bir şey yok mu ben? Heh, varmış.
Şu tipe bak. Hakikaten çok çirkin armor ya. Armor çirkin ama koruyor be. Sağlam koruyor. Ne yapayım? Yallah. Vanguard. Tamam, bu da gitti. Karşıya nasıl gideceğiz? Burası bu kadar mı yani? Burada daha güzel şeyler. Ha. Buradan atlayabileceğiz mi acaba? Buradan şöyle. Lan! Oraya dil be. Dur bakayım. Heh, sıkıştık. Kaldık vallahi. Burada kaldık. Beygirle glitch muliç bir şeyler oluyor mu acaba? Tamam. Tamam. Golden Rune. Burası neresiymiş? Allah'ım ya Rabbim ya. Dur bakayım şuraya tekrardan bir bakayım. Burada illa bir şeyler vardır ya. Beygiri çağıramıyoruz. Tamam. Buradan şöyle şuraya. Oraya değil ya. Dur be. Uzun atlayayım dedim. Bayağı şey oldu. Çık hadi be. Bakayım yazan çizen var mı? Parkur mekanikleri Dying Light. Mimik suikast. <laughs> Tamam kardeşim. Orada buluruz bir tane daha Blood Fang şey yaparız. Kullanırız. Şimdi Ranni için yapacağız artık mecbur yani. Başka bir yolu kalmadı. Zıpla bakayım şuraya. Heh.
Bunu, bu Bloodhound Fang'i başka bir yerden satın alamıyoruz mu ya? Burada köpek gelebilir üzerimize ha. Ha, orada bir şeyler var. İlk önce bak. Bu ne lan? Köpüşler. Bu ne be? Sağlam bu dayı be. Kalkanı sağlam koruyor ha. O ne? One Eyed Shield. Hemen shield listemize bakalım. Shield. One Eyed Shield'ı da aldık. Neredeyse tamamladık shield'ları la. Neyse. Okey. Gidelim bakalım. Buradan da bir tepeliklere çıkalım. Burada kesmemiz gereken galiba büyük boss yok. Şeye gideceğiz. Snail'e gideceğiz. Evergold'e düşüyormuş. Ha, Bloodhound'ın Evergold'una düşüyor galiba. Tam düşsün, sıkıntı yok. NG artı için zaman kalırsa alırız. Hah. Şu sandığı işte arıyordum ben. O. Giant's Prayer Book. Aldık. Tamam. Burayı da dur. Tamamlamış olduk. Buraya koyalım. Tamamladığımız yerleri böyle koyuyoruz. İşaretliyoruz. Şimdi nereye gideceğiz? Spirit Caller Cave'e gideceğiz. Listemdeki mini bosslardan bir tanesi daha gitti. Az kaldı be. 20 tane kaldı. <laughs> Şimdi Spirit Caller Cave'de bakalım bu dayıyla baş edebileceğiz mi ya? Buzlu dağlarda Fire Giant var. Onu kestikten sonra her tree yanıyor. Ah. Sonra ne oluyor? Oradan bir yerden bir çukur vardı. O çukurdan. Heh. İyi bari can da inmedi şansa. Tek atışta gitti. Tamam. Şimdi bu da samuray çıkartmadan. Bu da gitti. Yalnız ben kan yankısına alışığım.
Bakalım bununla savaşabileceğiz mi, becerebileceğiz mi boss? Çekil be. Şunu bir... Gel la. Hep sen vurmayacaksın. Hep sen vurmayacaksın. Biraz da biz vuralım. Ya Mimik, kurtlarla uğraşma. Gel şurada işimiz var be. Mimik. Birazcık yardım etsen diyorum. Bir canı şimdi öldürecek bizi. Ya yanlışlıkla bir dokunsam ölecek de. Şunu da bir içelim. Diğeri sıradaki. Şişman olan gel bakalım. Bir dakika. Patlama oğlum, patlama, kudurma. Yuvarlan gitsin. Ne oldu? Mimi'yi öldüremedim. Abi bir dokunmalık canın kaldı. Şarkısı iyiymiş. Ulan ben öldürecektim, Mimik öldürdü ya. Hani nerede o? Bir tane de Spirit Caller olması lazım. Gel lan. Bu da gitti. Oh! Godskin's Wedding Cloth aldık. Dur şimdi. Şunu bir şey yapalım. Çizelim. Aha. Bloody Finger Okina'ya gideceğiz sonra. Şimdi talismanlarımızdan D, F, G H, I, J, K, G, H. Başka ne aldık? Black Flame Ritual. Ha, bu da Miracle mı? Spell mi? Miracle. Spell mi acaba bu ya?
Şey diyelim, şuraya bir not alalım. Black Flame Ritual. Tamam. Notumuzu da aldık. Evet. Şimdi mağaranın başına bir gidelim. Doguç iyiymiş bu silah. Sevdim, hoşuma gitti. Incantation. <laughs> Olsun, ben Miracle diyorum. <laughs> Spell. DS Pro'su. Küba Pro'su olsaydı daha iyiydi. <laughs> Evet arkadaşlar, dur. Şöyle bir level'ımızı da atlayalım. Sonra görüşeceğiz gene. Spirit Caller Cave'imiz de sonlanmış oldu. Dex alalım, Dex. Nasıl olsa sıfırlayacağız sonra bunları. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.